Var bu şakalar var.
<laughs> Abi ya.
Şakalar var. Şakalar var.
Abi şimdi burası inanılmaz bir yer. Burası zaten girişler paralı olacak. İnsanlar parayla girecekler.
Allah Allah.
Buralar komple parayla girilecek. Aa, girişlere korumaları koyarız. Korumalar para alır.
Çaresiz yüreğime.
Bak sunucu da mikrofondan konuşacak. Çağıracak mesela. İşte geliyor şu şu.
Allah Allah.
Mikrofondan geliyor mu sesim?
Geliyor abi, her yerden duyuluyor.
Aa vallahi geliyor ha.
Çaresiz.
Aman aman aman.
Vay be, sizde vokal de varmış Lila Hanım.
Yani evet, bir şeyler var.
Vallahi var ya burayı çok beğendim ya.
Siz mi takip ettiniz lan?
Doldurur muyuz burayı diyorsunuz yani?
Ha tamam. Dedim takip.
Sol daha tolulu gibi ya.
Yok ya, Burger'daydık.
Yani şu kısım bile de olsa yine güzel. E bu girişi nasıl yapmayı düşünüyorsunuz?
Ya işte güvenliğe beş bin versek, yirmi bilet satsak kalan yetmiş binle de tatilimizi yaparız,
Abi. Orel'i de çağırsanız Orel de gelsin.
Hop Allah.
öyle düşünüyorum.
Tiyatraldayız bugün, geldiğimiz yer tiyatral.
Orel tiyatroya gelsene.
Ben sizi istersen şöyle kucaklayayım indireyim Lili Hanım.
Olur olur.
E şöyle gelin efendim.
Abi.
Ah Allah.
Aman ah,
Aman dikkat et, stilistimiz
Hop tamam.
teşekkür
önemli.
Allah.
ederim.
Ne demek dedim.
Stilistimize bir şey olmasın abi.
Sağ olun Kenan Bey.
Şimdi abi buradaki bütün koltukları doldurmamız lazım. O konuda güzel bir afiş, e, reklam kısmı zaten sen orada bize yardımcı olursun.
Elimi yıkarsam orospu çocuğu.
E, ben buradan hiçbir şey para falan talep etmiyorum.
Tabii.
Buradaki bütün para jürilerimize e, ve e, sunucumuza gidecek. E, onu kendi aranızda bölüşürsünüz. Girişi ne yapalım? beş on hangisi olsun?
Yani
beş bin.
Bence
siz daha bir iyi biliyorsunuz şimdi kim nasıl, nasıl bir katılım sağlar.
Abi on on beş çok az ya. on on.
Ondan gelirler mi diyorsunuz, millet katılır mı? Peki
Amına koyulur
Şimdi
ödülü ne
bence ya.
bence
vereceğiz?
Abi daha önce daha önce yirmiden geldiler.
programın e, ilk bölümü olduğu için beş binden yapalım. Herkes gelsin.
ama
Program bir tanınsın.
şöyle bir şey var. yirmi binden geldiler diyorsunuz da yirmi bine konsere geldiler. Şimdi burada sadece program olacak.
Evet, yirmi bine benim konserim vardı abi. Bu arada benim konserim için yirmi bin ödüyorlar.
Aa sana gelirler. Sana gelirler.
Bir şey diyeceğim de Bahama'dayken konser monser hiçbir şey yok. Default partiye millet kırk bin vererek falan geliyordu ya. Bence on herkes verir.
Bence on gayet iyi.
O zaman on diyelim.
beş çok az yani.
Abla beş harbiden az olabilir.
Tamam on diyelim.
on diyelim.
Tamam on diyelim.
On diyelim, on diyelim.
İnsanları da bilgilendirelim. Bu bir sonuçta bir şov. Ya bu şovu izlemek isteyen, e, sonuçta burada Kenan Parlak var. İşte Anen abiye stil kelimesini öğretebilirsek Aneni var.
Yani.
Bu adam da herkes tanıyor.
Tabii.
E, sunucu. Bayağı merak ederler. Ama Muhittin abi dedin. Muhittin amcayı düşündük oraya. Anen abi belki isterseniz onu da jüri yapabiliriz. Dört jüri olabilir. Ne dersiniz?
Aslında dört olur.
Bence bence buyurun buyurun.
Ee, siz söyleyin. Lütfen, lütfen sanat adam. Lütfen.
Yani şöyle bence jüri olması daha iyi hani sunucu Kenan Bey veya ben olabilirim. Şimdi daha iyi bir konuşma gerekiyor ya. Mesela şimdi Sikiştel Sıkıntı olur. O yüzden.
Aynısını söyledim ama insanların bundan hoşnut olacağını söylediler.
Abla şöyle düşün.
Abla şimdi
on kişi hoşnut olur, beş kişi hoşnut olmaz. Ama o beş kişinin hoşnut olmaması da kötü bir şey yani, anladın mı?
bu birazcık şey abla.
Bir de Anani Bey
Düşünsene şimdi internete düşüyor bu adam. İşte seni sikiş başlıyor falan diye bağırdı mesela, tamam mı?
O evet, o RTÜK'e falan da gider, o derde girer.
Bu adamın bu adamın bütün her şeyi e, RTÜK'e değil de abi YouTube'a falan düşse patlasa yarışma bu kim lan falan sunucuya bak manyak mı lan bu nereli bu adam falan diye böyle ilgi de çekebilir bu adam.
He, anladım.
Anladın mı?
YouTube'dan clip farming diyor.
Reklam.
Anladım. Aslında doğru söylüyor.
Yeah, yeah.
Ee, Filik şof hesabı diyorsun.
Garip bir adam çünkü bu.
Bunu Hollywood'da çok yaparlar.
Evet.
Evet.
Ama buna stil öğretemeyiz. Muhittin amca olsun. Muhittin amcanın da diksiyonu gayet okey. Ben onu din- bir duydum. Şeyde galerinin orada.
Peki Orel olsa?
La no falan böyle bir garip bir sesi var o adamın da. Değişik.
Evet evet çok güzel yaptın bu arada.
Evet.
Harbiden tam o tarzda bir şey. Dur ben buradan bir arayayım bakayım.
Evet. Bir ara abi bir bak bakalım.
Aha Anani geldi.
Anon abi geldi.
Beğenmedi odayı.
Aa şey geldiler.
Uyuyor daha uyuyor. Gelir birazdan galiba. Aha!
Gelin abi gelin. Siz, sen, siz de düşündük. Gelin bakalım böyle bir. Şimdi abi sen e, sen abi evet sikiyorsun her zamanki gibi bombastiksin.
Ben sıkıyor evet.
Ben senden şu enerji istiyorum.
Adam baksana, adam styling zaten. Şuna bakar mısın ya?
Evet.
Ya bak mükemmel değil mi?
Abi sen jüri mi olmak istiyorsun yoksa böyle işte çıkayım sunayım yarış yarışmacıları çağırayım gibi bir, bir şey mi istiyorsun? Jüri mi olursun yoksa anonsçu mu? Ne istiyorsun abi?
Abi burada burada bu adam var ya bu bu. Bu adam prodüksiyon ya.
Hmm.
Bu bu adam ne diyor?
Abi jüri mi yapalım? Muhittin abi o zaman anonsçu olsun. Bu adam da jüri olsun. Ne diyorsun abi?
Abi bence kesinlikle katılıyorum buna.
Yok.
Muhittin abi zaten doğaçlaması çok iyidir. Bu adam styling yorumlamalı abi.
Tamam ben şöyle o zaman.
Evet. Abi benim sikişe bir bak bakalım.
Çok çok daha iyi olur.
Benim sikişe bir yorumla. Mesela bir bakalım sana.
Abi. Yani şimdi çok boğuyor tamam. Renkler hep aynı, bu da demek oluyor ki boğuyor, okey. Saç boyum güzel ama ben ne oluyor
Hı hı.
Bakın Lila Hanım, clip farming gibi düşün.
tamam. Kemer, kemer renk değişiyor.
Clip farming.
Bir de bir de bir de ne yapıyor biliyorsun?
Okay, okay.
Hı hı.
Hafif süslüyor. Yani ne gibi? Ayakkabı renk değişiyor. Mesela ne geliyor? Sarı gibi okey. Saçlı uyumlu, kolye güzel okey. Tamam öyle.
Ben nasılım abi?
<laughs> Ne dedi orospu çocuk?
Sen gay gibi.
Nasıl ya?
Ee, abi şimdi bana şöyle diyeceksin. Bak ben beni yorumladın ya. En son senden istediğim şu.
Evet.
Biz senin çünkü kliplerini YouTube'a düşüreceğiz. Farmlayacağız seni, anladın mı? Sen e, bayağı bir böyle bu adam kim lan? Ne oldu amına koyayım? Bu adam kimmiş diye merak.
Abi bu ırkçılık, ırkçılık yapıyor ama.
Hayır. Hayır. Farmlayacağız derken öyle değil.
Benim bedenim kullanıyor abi.
Senin bak hayır.
Öyle değil, öyle değil canım.
Senin gücün abi. Varlık gücün burada çok önemli.
Heh.
Sen farklı bir adamsın. O yüzden ben senden şu repliği istiyorum. Benim seni sikişe puanım sekiz kanka falan, anladın mı?
<laughs> Benim sana puanım dokuz kanka.
Hani aynen o,
Aa tamam.
Veya şey de olabilir.
o tarz.
Veya şey de olabilir.
En son puanını ver böyle havalı bir şekilde.
Dostum.
Ver abi bana puanı.
Aynen.
Aa, senin skin çok süper. Ben sana beş veriyorum, tamam.
Kaç üzerinden süper dedin mesela, beş verdin.
Aa, işte bu abi.
on üzerinden beş verirsen süper olmaz ama.
Abi işte bu adam öyle bir adam ya.
Ama ama ben öyle, ben ters köşe, tamam mı?
Mesela
Aa, senin kan bok gibi ama dokuz veriyorum, okey, ters köşe.
Heh arkadaşlar şimdi ben burada ne yaptım biliyor musunuz Kenan Production olarak? Ben de jüri olarak bu arkadaşa laf attım.
Evet.
Biz buradan yine bir klip farming yaptık.
he
Anladınız?
Evet, güzel güzel bu adam
Kakao.
mesela
biliyor
İşte bu,
Güzel
abi.
mesela
kakao.
işte bu.
Bu adam biliyor, tamam.
O zaman jürilerimiz belli. Stilist Lili ablam, yönetmen e, Kenan Parlak, aynı zamanda production şirketi var bu adamın. E, Richard Lang aynı zamanda yönetmen.
Çok güzel.
Bu adamın da kendine has bir tarzı var. Reklam filmleri olsun, e, Richard'ın elli tonu olsun. Anoni herkes tanıyor zaten. A K A e, kadın kaçıran, kız kaçıran, e, her türlü yani bu adam okey ya. Bu ekip oldu.
Tamam şu an şu an çok
Tebrikler.
Okey, süper.
güzel, çok güzel ilerliyoruz arkadaşlar. Süper, işte budur olay.
Ekipteki tek stili bilen benim.
Adı ne?
Evet.
nasıl?
Benim tetetmata
Ben şunu da söyleyeyim. E, girişler on K olacak. Para günün sonunda siz dördünüze bölünecek.
Sen
Bir de Muhittin amcaya.
sen kime benziyor biliyorsun?
Değil
Sen eee
Şöyle bir şey yapacağız Arzucuğum. Muhittin Bey de gelsin. Ondan sonra birlikte
Tamam.
sen Turkish'e hiç benzemiyor ha.
konuşalım, edelim. Hepsini netleştirelim. Sonra bu işi bitirelim.
Olur abi.
Tamam.
Tutun mu?
Arzu'ya.
Ben hiçbir şey istemiyorum abi.
Direkt Amerika bayrağı benziyor.
Ben sadece dediğim gibi arkadaki adamım.
Hiç
Aa,
Burada dostlarım var benim.
sana sana özel bir şey yok, tamam mı?
Richard olsun, sen ol.
Sen var ya bir tanesin ya.
Ee, teşekkür
Evet.
yatada mı ya?
ederim abi.
Sen hiç Amerikan Pasta izledin?
Çok sağ ol. E, hiçbir şekilde bir şey talep etmiyorum.
Yok.
Bunları yaptık, güzel oldu.
Amerikan Pasta diye bir film var, tamam mı? Benim ara çocuk çapak arkadaşlar oynuyordu.
Muhittin amca da gelince konuşuruz. Diyorum bak bir milyon kazanılırsa
Hep seks var.
Oo.
o bir milyon sana, e, işte
Aa, o, o direkt o filme benziyor.
Hmm.
Anoni'ye, Richard'a, e,
Evet.
Top mu?
Lili ablaya, Muhittin abiye iki yüzer iki yüzer
Ama.
Aa, gel sana biraz dürüst ol.
bölüşürsünüz onu. Alright.
Çok
Kenan
Şey diyeceğim.
güzel, çok güzel.
Korumalara para vermeyecekseniz koruma lazımsa ayarlayalım oğlum bizim arkadaşlardan üç beş kişi.
ya onları aynen arkadaşlarla buluruz ya, konumaya para mı
Aynen.
Arkadaşlardan buluruz.
vereceğiz?
Boş yere para da vermeyin.
Ben de koruma olabilirim. E, Oral de koruma olur.
Ben de olurum, hiç sıkıntı yok.
Hatta abla, abi şöyle söyleyeyim. Burada yemek de satabiliriz. E, Burger Shot zaten bizim. Biliyorsun az çok.
Aa, evet arabayı
Benim arkadaşım.
Ha, doğru, doğru, doğru.
getirelim direkt.
Ha, kızıl arabayı getiririz ya.
Yemek de satarız. Oradan kazanan onlar da olur. Evet.
Kenan Bey ben size şey
Körler de kazanır.
Şu girişe bak direkt şuraya.
Efendim?
e, Kenan Bey şimdi bunun reklamlamasını nasıl yapacağız? Afişi siz mi hazırlarsınız? Ben mi hazırlayayım? Çünkü burayı bayağı bir reklamlamamız lazım. Bu koltukları doldurabilmek için.
Şimdi reklam marketing aslında sizin tarafa bıraksak, ben biraz da sunum işlerine yoğunlaşsam, dayıyla birlikte halletsek o tarafı.
Hı hı.
Nasıl olur?
Olur olur. Ee, ama şunu söyleyeyim. Ee, diğer hanımefendinin ismi Lili'ydi. Aynen Lili. Lili Hanım, Kenan Bey, buradaki hepimizin, Anoni Bey de olabilir. Hepimizin ben bir afiş hazırlayalım. Gün falan belirlendikten sonra.
Tamam.
O afişi Frogli'de, e, Frogger'da özür dilerim. Frogger'da e, paylaşmamız
Frogger.
Frog şey seks uygulaması abi.
gerekiyor. Evet, evet o şey.
OnlyFans.
Evet.
Tamam tamam, gerisi kolay canım olduktan sonra.
Ne?
Efendim?
Yok Frogger diyecektim.
Ne? Neyde yayınlayacağız?
Yok. Hayır.
E,
Frogger
Frogger, Frogger.
Frogger'da. Frogger diyecekti, dili dönmedi.
dilim sürçtü.
Frogly dedi.
Dilim dönmedi. Frogger
Eski
Ha.
dedim.
alışkanlıklar abla, eski alışkanlıklar.
Detect mıydı ta?
Ben öyle yerlerde jürilik yapmam.
Yok yok Frogger,
Hayır
Yok yok öyle bir
Frogger.
abla, tabii ki hayır. Öyle bir şey yok.
şey değil, öyle bir şey değil.
Hayır hayır yanlış söyledim. Yanlış. Frogger. Onu diyecektim ben.
Tamam.
Peltek arkadaşım, biraz kusura bakma abla. Yani o yüzden.
Tamam.
Orada işte o benim hazırladığım afişi paylaşırız orada.
Size güzel para kazandırmak istiyorum. Yemeklerde satarız burada. Ee, giriş ücretleri zaten olduğu gibi sizin. Aynı zamanda ben işte gösteriyi beğendiyseniz e, bize işte bahşiş bırakabilirsiniz gibisinden de bir uygulama başlatacağım. Genel bir I B A N e, işte Kenan abimin olur, Lila abla senin olur.
He.
Bir ortak I B A N belirleriz.
Tamam.
Oraya da ekstradan gösteriyi beğenenler bahşiş bırakmak isterlerse bırakırlar. Günün sonunda yani şöyle bir on K'dan yüz kişi gelse, elli kişi gelse, ne bileyim bahşişlerle falan bir milyon kazanmaya çalışalım.
Kanka her şeyi minimumdan hesapla.
O para da sizin olsun.
Gerisi fazla olsun da
Güzel iş.
Evet,
minimumdan hesaplayın.
Bir dakika kardeş.
güzel iş.
Abi şu teyinatı yapacağız.
Çok iyi iş.
Bugünkü etkinlik çok rezaletti mesela. Yüz kişilerse çok pırtına olurdu böyle tek kalabalığı olurdu burada.
Hayır oğlum, onlar katılmayacak ki, onlar izleyecek.
Hayır, onlar oturacak oğlum arkada. Herkes oturacak.
İzleyecek de yani.
Zaten jürilerimiz de burada oturacak mesela. Bu buralarda oturacaklar, bakacaklar buradan.
Yani
Ellerine birer tane megafon olur jürilerimiz.
He.
Yorumlar herkes duyar etraftaki.
Oral burası çok büyük. Bir adam gider oraya oturur. Diğeri gider şu köşeye oturur. Zaten mikrofon falan da olduğu için
Evet,
evet
sıkıntı olmaz yani.
megafonda olunca
de yani umarım
Ya, Aynen.
jüriler de megafonla konuşursa herkes duyar zaten.
duyarız yani.
Haksız mıyım
e, bir de
E, tamam canım.
anne abi?
şey yapın isterseniz. E, buranın güvenliği için birini tutun.
Evet.
O etrafa yaysın herkese.
Tutacağız.
Peki
Aa
Herkes aynı yerde
um,
Babone abi güvenlik amına koyayım Babone abi.
toplanmasın.
babanı uyar da ben de ne? Bir de bir şey var.
Hı.
Sıkışa gelen kim var?
Hmm.
Evet.
Stile.
Kim Ercan?
Alo.
Ke- Kenan, Kenancığım karakolda hemen arayacağım seni.
Ha, tamam abi, tamamdır abim, sağ ol.
Tamam.
O zaman detayları konuştuysak ben gidiyorum artık.
E, tamamdır efendim. Detaylara şöyle e, iki style. Efendim şöyle gelir misiniz biraz?
Tabii.
Şimdi detay dediğiniz şey, detay her zaman vardır detay. Hayatımızın içerisinde de var detay. Ama ve lakin iki stylingçi olarak bu konuya gönül vermiş insanlar olarak ayrı bir toplantı talep ediyorum efendim sizle. Çünkü e, biraz daha bu e, insanlar çıkacak, giyim konuşulacak falan ama iki bin yirmi altının bu tarihlerin olayı ne?
Evet, evet.
Hangi renkler? Bunu da biraz daha az birliği yaparsak jüriler olarak ön plana çıkarız, anladınız mı?
Evet, doğru. Doğru. Doğru söylüyorsunuz.
O zaman ben size ararım, buluşuruz, olur mu?
Ee, olur, buluşuruz.
Hesabı ben öderim ama.
Yok, lütfen.
Yok Allah aşkına.
Alman yok lütfen.
Nasıl yani? Ya öyle, ya öyle şey olur mu efendim?
Lütfen. Ben asla birine hesap ödetmem lütfen.
Ay vallahi ya iki kahve canım, sanki bir şey mi yap, bir araba mı alıyoruz, bir şey mi alıyoruz birbirimize?
Yok olsun olsun. Arıp da alırım size isterseniz.
Vallahi ama alan. Ya şey ee, pardon.
Biraz yani ayıp değil mi?
Yo şey ya, şaka olarak. <laughs> Ya şaka yapıyorum efendim ya.
<chuckles>
Kahveler benden, araba da sizden.
Anani Bey.
Um, Parlak Semir lütfen numara ver bana çabuk.
Çok kaba bir numara isteme bu.
Hemen şöyle.
Daha kibar ister misiniz?
Programda iste sıkış.
Ne?
Anan ne? Verdim sana şimdi. Buradan biz konuşuruz tamam mı sıkış?
Dur bekle şimdi ben sana bir şey olacak tamam. Aa ne kadar arasma. Bebeğim ne yaparsın?
Ne yapıyorsun?
Ee, e, Karamatlar çabuk gel sıkış var tamam kapat.
Konum at.
Bak sıkış varmış tamam mı bu?
Ne oluyor ya?
Ne demek? Ne, ne? O kim lan?
Ne? O kim?
Bu, bu benim eski arkadaş tamam. Kerane sahibi.
Tamam.
Niki. Niki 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 seviyor.
Ha, ne ki? Burada kerane merane işleri her şey var şehirde ya.
Nasıl ya?
Aa, aa, baş benim baş benim baş arkadaşım. Benim çok büyük kanka tamam. Kana sana ben video atıyorum bunu müsaade bana izle tamam.
Tamam.
Tamam tamam bakacağım abi. Sağ ol.
Tamam. Sen de kimle konuş?
Tamam.
Lily. Gidiyorum ben okey?
Ha.
Bye bye.
Bye bye.
Ne yaptı ya bu?
Ne yaptı?
Burası. Bir şey yok canım, bir şey yok ya. Aman.
Hı.
Manyak işte, ne attığını bilmiyorum ki maymun.
Bu şehirde o kadar kişiyle tanıştım bugün. Bu arada benim ilk günümdü.
Abi dur yarışmak.
Bir sürü iş teklifi, bir sürü yeni insan ama bir siz gerçekten seviyeli yaklaştınız bana. Kenan Patlak Bey, teşekkür ederim.
Efendim patlak değil parlak. Ee, çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Kenan Parlak Production her zaman gururla sunar, her zaman yanınızdadır.
Bir gel bir günü konuşalım.
Teşekkürler.
Ne zaman yapacağımızı.
Sizin numaranız bende var mıydı? Alabilir miyim?
Hemen hemen.
Abi rahatsız ediyoruz kusura bakmayın.
Yo estağfurullah ya, rahatsız ediyorsunuz. Ben birazdan geliyorum.
Ee, günü konuşalım. Günü konuşalım abi ne zaman yapalım?
He tamam günü kon. He konuşalım.
Anneni gidecekmiş çünkü. Siz ne diyorsunuz? Ne zaman olsun bu etkinlik? Bir hafta sonra, üç gün sonra, iki gün.
Allah kimi. Heh.
At geldi Kenan Patlak Bey, tamam.
Tamam tamamdır canım.
Ya benim için
Parlak. Evet siz ne diyorsunuz? Ne zaman yapalım?
ha benim için çar ha, benim için çarşambadan yani çarşamba dahil çarşambadan sonrası çok uygun olur.
İki gün. E süper tamam, her şeyi o zaman zaten ayarlarız.
Hani sizin için de çarşambadan sonrası uygunsa
Çarşamba, perşembe.
aynen oradan sonra hepsi olur benim için.
Bana uyar, hiç fark etmez.
Sizin?
O sürece kadar şey yaparız, reklamlamasını yaparız. Hükümetten de bir
Ben şöyle mekanı
Aynen.
destek talep ederiz belki.
da bir çekeyim.
Çek abim. Muhittin amcaya atarsın.
E, hatta ayrıca ben şey yapalım olmadı. Hani böyle mesela büyük şeylerle hani P O V kamera falan diyorlar ya böyle. Ben de belki öyle bir video çekelim.
Abi seyirci kısmını da çek. Seyircileri kısmını da çek.
Evet çektim çektim aldım.
Videoyu da yayınlarız sonra.
O olabilir.
Abi şeyi çağıralım ya. Çağırın. Ee, şey Pan Studio falan çağırın, fotoğraf çeksinler burada.
E, fotoğraflar da çekilir burada. Güzel olur.
Fotoğraf çekiliz.
Aha.
Zaten ablamla da tanışacaklardı. Pan Studio.
Aynen.
Aynen.
Onlarla da tanışmış olur. Çok güzel.
İyi Alze
Okey. Hı.
bunu e, şimdi sen bunu çekeceksin mi? Yoksa ben çekebildiğim kadarını çekip yayınlayayım mı? Yoksa sen mi yayınlayacaksın?
Neyi?
Programı.
Neyla?
Afişten bahsediyor. Ben mi yayınlayayım sen mi paylaşırsın diyor.
Loglama la log.
Ha.
Afiş değil la, burayı ben drone'la falan çekeyim yani.
O zaman ben gidiyorum.
Ha öyle öyle.
Yoksa sen mi çekeceksin?
Canım görüşürüz, haberleşiriz o zaman, olur mu?
Görüşürüz. Tekrardan konuşuruz.
Görüşürüz Lili abla. Araban var mı?
Bay bay.
Gidebilecek misin?
Haydi görüşürüz.
Ya ben arkadaşımı arayacağım. Beni almaya gelecek şimdi.
Kim o? Evet tamam tabii.
İstersen biz de bırakabiliriz. Sıkıntı olmaz.
Bırakalım biz bırakalım ya.
Yo yo ben onu ararım. Yo ben ararım arkadaşımı ya.
Ha, tamam o zaman. O zaman beni bırakın.
Tamamdır. Tamam ben hemen bir arayayım arkadaşımı.
Ha, buralar tenha, tenha değildir ama sen bilirsin ablam. Buralar tenha, biraz tehlikeli. Neyse. Bir şey olursa bizi arama. Haberimiz olsun abla. Peace out. Abi sen bu kadından bir hoşlandın gibi oldu ya.
Ne dedin lan?
Ne oluyor öyle?
<laughs>
Ya oğlum gözü bende sabahtandır be. Bakıyorum ben de ağırdan satıyorum ama gözü
Damn.
Kenan, Kenan Bey,
bende sabahtan.
Abi sen de az değilsin ki geleyim ben sizi kucağıma alayım indireyim falan filan.
Kenan Bey.
Oğlum öyle kucak değil, kadın oradan düşsün mü ayağını mı kırsın?
Harbiden oğlum,
Kenan Bey size bir şey diyeyim.
Jürimiz.
stilistimiz sakat kalmasın.
Ben işin parasındayım şimdi, gitse mesela kimi bulacaksın stilist?
Doğru, doğru. Kenan Bey size bir şey diyeyim mi?
Bu kim, ben bu kadını tanımıyorum.
Evet sanat adam.
Siz bu programda bu kadına yürüyebildiğiniz kadar yürüyün.
Lili abla stilist o.
Red yeseniz bile, hayır bak, red, red yeseniz bile
Aa.
Arkadaşım çok uzaktaymış da siz de gelebilir miyim?
<laughs> Aa, tabii ki abla, ne demek, lafım olur.
ya işte dediğim gibi o finansal yatırımlara ona yatırım yapma, red yiyebilirsin şeyler.
Aynen anladım. O aynen aynen onu ben şey yapacağım.
Kuyumcular odası yasaklıyor ya.